Günaydın canlar. Cumartesi sabahından hepinize merhabalar. Arkadaşlar, cumartesi hafta sonu kuzucuklar evde olduğu için geç kahvaltı yapacağız. O yüzden sabah video paylaşmadım. Kahvaltının görüntüsüyle videomu açmak istedim. Eşimle sabah bir kahve keyfi yaptık. Eşim küçük bir kahvaltı yapıp gitti arkadaşlar. Çocuklarla da geç kahvaltı yapacağız. Hatta kahvaltıda bir misafirimiz olacak. Onu da bekliyorum. Arkadaşlar, kahvaltı için bir ön hazırlık yaptım. Ama bundan sonra çocuklar kalktıktan sonra, misafirim geldikten sonra sıcak olsun diye patateslerimi kızartacağım arkadaşlar. Şu an patateslerim suda e, nişastalarını bırakmasını istiyorum. Mahalle fırından da patlıcan ve biber pişirdim arkadaşlar. Onları getireceğim sıcak pide ekmeğiyle beraber. Ve ayrıca yağlı e, katmer de çok güzel olur. Onda iki tane sipariş verdim. Kuzucuklar yesinler diye arkadaşlar. Yine sıcak olsun diye yumurtalı sucuk yapabilirim. Sıcak servis yapayım diye. Onları da şimdi hazırlamadım. Ee, öncesinde hazırladığım daha çok e, süt ve süt ürünleri, sebze ve de yeşilliklerim var arkadaşlar. Onları indirdim. Şu an çay keyfi yapıyorum. Sonrasında da sıcak servis yapmak istediğim şeyleri hazırlayacağım arkadaşlar. Hafta sonları kuzucukları yap- kendim kaldırmamaya çalışıyorum. Kendilerinin kalkmalarını istiyorum. Hem dinlenmiş oluyorlar hem de zaten geç kahvaltı keyfi yapmalarını istiyorum. E, kahvaltıyı dışarıya hazırlamadım arkadaşlar. Çünkü dışarıda hafif bir serinlik vardı. Üşütmelerini istemiyorum. Zaten bizim mutfakta, mutfak masamıza da güneş vuruyor. Çok güzel, çok şükürler olsun. Evet, dediğim gibi misafirin gelmesini, çocukların kalkmasını bekliyorum. Son diğer hazırlıkları da hazırlayıp servise başlayacağız. Güzel bir kahvaltı yapacağız inşallah. Umarım siz de hafta sonu çok güzel bir kahvaltı yapıyorsunuzdur. Tekrardan görüşürüz. İyi hafta sonları.